Merhaba canlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu videomuzda yeni bir üniteye başlayacağız. Ünitemizin adı Doğa ve Kimya. Aslında daha çok güncel hayattan da aşina olduğunuz bir konu. Bu e, videomuzda suyun öneminden bahsedeceğiz. Suyun canlılar için önemi. Su, tüm canlılar için gerekli olan vazgeçilmez bir yaşam sıvısıdır. Hepimizin de bildiği gibi. Canlıların vücudunda gerçekleşen fiziksel ve kimyasal olaylar hep sulu ortamda gerçekleşir. İnsan vücudunun yaklaşık yüzde yetmişi, kanın ise yaklaşık yüzde doksanı sudur arkadaşlar. Kemiklerimizin yüzde yirmi ikisi, kaslarımızın ise yüzde yetmiş beşinde su bulunur. Su, insan vücudundaki toksinlerin dışarı atılmasını sağlar. Dışarıdan alınan besinlerin sindirime, sindirimine yardımcı olur. Vücut sıcaklığını dengeler. Beyin fonksiyonlarını düzenlemede rol oynar. Eklemleri ve iç organları korur. Cildi yumuşatarak tazelik ve parlaklık verir. Canlı metabolizmasının düzenli çalışmasında rol, rol oynar. Stres ve gerginliği azaltarak uyku düzenini sağlar. Bağırsak faaliyetlerini düzenler. Kanı sulandırarak pıhtılaşmasını önler ve birçok canlı için doğal yaşam ortamı oluşturur arkadaşlar. Örneğin balıklar için doğal yaşam ortamı değil mi? Bitkilerin fotosentez yapabilmesi için gereklidir. İyi bir çözücüdür. Toprakta bulunan maddeleri çözerek bitkilere ulaştırır arkadaşlar su. Suyun önemi zaten saymakla bitmez. Hemen örneğimize bakalım. Yukarıda verilen metabolik faaliyetlerden kaç tanesi için su gereklidir demiş. Fotosentez için su gereklidir değil mi? Solunum olayında da gereklidir. Sindirimde de, dolaşımda da, boşaltımda da hepsinde de e, su çok önemli yer, e, yere sahiptir arkadaşlar. Yeni doğan bebeklerin vücudunda yaklaşık yüzde yetmiş seksen oranında su bulunurken yetişkin bir insan vücudunda bu oran yüzde yetmiş beş ile elli beş ile yetmiş beş arasında düşüyor. Yaş ilerledikçe su oranı da azalıyor gördüğünüz gibi. Doğal su kaynaklarına bakalım arkadaşlar. Dünyadaki toplam su miktarı yaklaşık bir nokta dört çarpı on üzeri on sekiz metreküptür. Bu suyun yaz-, yaklaşık olarak yüzde doksan yedi buçuğu okyanus ve denizlerden, e, denizlerden, yüzde iki buçuğu ise buzullar, göl, nehir, dere ve yeraltı sularında bulunmaktadır arkadaşlar. Tatlı su kaynaklarının yaklaşık yüzde doksanı kutuplarda buzullar halinde ve yer altındadır. Bu nedenle insanoğlunun kullanabileceği tatlı su miktarının ne kadar az olduğu ortadadır arkadaşlar. Biz genelde tuzlu sularda kullanıyoruz biliyorsunuz ki. Tabloda dünyada suların dağılımı var. İşte, e, okyanus ve denizler hacimce yüzde doksan altı buçukluk yer kaplıyor. Bataklıklar görüyorsunuz daha düşük. İşte akarsular biraz daha yüksek. Buna göre havada, e, dünyadaki suların dağılma yüzdeleri verilmiş.
Yeryüzü sularının büyük bir kısmını oluşturan okyanus ve deniz suları tuzlu olduğundan içilmez. Buzullardaki suyun katı halde olması ve yerleşim yerlerine uzaklığı gibi nedenlerle de kullanılması zordur. Topraktaki ve havadaki nemin ise sıvı hale dönüştürülmesi de güçtür arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Örneğimize bakalım. Yukarıda verilen su kaynaklarının içilebilirlik yönünden kıyaslayınız demiş. Okyanuslar, buzullar, yeraltı suları. Buzulların içilebilirlik yüzdeleri daha fazla. Çünkü bu tabloda da görmüşsünüz, bakıyorsunuz ki. Ee, içilebilirlik yüzdesi buzulların en fazla. Yeraltı sularına bakalım. Onların biraz daha az. Ee, okyanusların hiç içilme e, yüzdesi yok arkadaşlar. O yüzden iki en büyük, sonra üç, en az bir diyoruz. Kullanılabilir su kaynaklarıyla devam ediyoruz. Yeraltı suları, tatlı sular ve akarsular kullanılabilir su kaynaklarından biliyorsunuz. Sanayide damla su yılda, to, yılda bir, bir saniyede bir damla su bir yılda bir ton su israfına neden oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz damlayan çeşmelerin de zaten e, hemen ya tamir edilmesi gerekiyor ya da kapatılması gerekiyor her zaman. E, o yüzden su israfını da önlemiş oluyorsunuz siz. Lütfen dikkat edelim. Su döngüsü, biliyorsunuz aslında su döngüsünü de. Su kaynakları doğadaki su döngüsü sayesinde sürekli yenilenir. Yeryüzü suları güneş ışınları sayesinde buharlaşır ve atmosfere yükselir. Atmosferdeki su buharı ise soğuk hava ile karşılaştığında yoğunlaşarak bize yağmur, kar, dolu olarak tekrar yeryüzüne iner. Su döngüsü ile doğada sürekli kirlenen su yapısındaki safsızlıklar arınarak, arınarak yeniden kullanılabilir hale gelir. Su döngüsü aslında bu yönüyle bir arıtma işlemi görüyor arkadaşlar. Şurada bir notumuza bakalım. Yağış olarak yeryüzüne inen sular saf suya en yakın özelliktedir. İçinde çözülmüş halde az miktarda oksijen, azot, karbondioksit, diazot pentaoksit, kükürt dioksit gibi gazlar bulunur. Kaynak suyu olarak da adlandırılan yeraltı suları içmeye en elverişli su, sudur. Suyun temas ettiği toprak ya da kayaların türü değiştikçe çözünen madde türleri de çeşitlilik gösterir arkadaşlar. Su magmatik bir kayaçtan çıkmış ise element çeşitliliği bakımından zengin ve çözünürlüğü az mineraller içerir. Derişimleri sağlığa zararlı olan sınırlı değerlerin altındadır. Yani çok derişik, çok fazla derişim yüksek olan sular aslında sağlığımıza zarar verebilir. İçme suyunda her özelliği istemeyiz. Biz tabii istemediğimiz şeyler de vardır. İşte renk, koku, bulanıklık, iletkenlik, mikroorganizmalar istemediğimiz özelliklerdir. Suyun pH değeri süzülüp çıktığı kayaç ve toprağa göre değişiklik gösterir. Doğal kaynak sularının pH'i altı buçuk ile sekiz buçuk arasındadır arkadaşlar.
Su tasarrufu. Su tasarrufu günümüzde de biliyorsunuz çok konuşuluyor. E, temizlik e, yapma miktarı arttıkça, daha çok temizlik yaptıkça çok su harcanıyor ve bu da ileride kuraklığa da neden olabiliyor örneğin günümüzde. O yüzden biraz daha dikkatli olmamızı olmamız gerekiyor. Dünyadaki içilebilir ve kullanılabilir su miktarı sınırlı. Ekvatora yakın bölgelerde yaşayan yüz milyonlarca insan su kıtlığı çekiyor günümüzde de. Ülkemizde de yakın gelecekte su kıtlığı yaşanacağı söyleniyor arkadaşlar. Suyu tasarruflu kullanmak her vatandaşın kendine özgü bir sorumluluğu bana göre de. Suların kirlenmemesi ve israf olmaması için bazı önlemler alabiliriz. Nedir bunlar? Tatlı su kaynaklarının yakınına yerleşim alanları kurulmamalı arkadaşlar. Evsel ve endüstriyel atık sular sızdırmaz kanalizasyon sistemleri ile arıtım tesislerine sevk edilerek arıtılmalı. Diş fırçalarken ve tıraş olurken musluklar sürekli açık tutulmamalı. Yani siz diş fırçalarken çeşmenin açık olmasının bir anlamı yok. Kapatın, sonra tekrardan açarsınız. Akıtılan musluklar kesinlikle ve kesinlikle tamir edilmeli arkadaşlar. Az önce de söylemiştik. Bulaşık ve çamaşır makineleri tam dolduktan sonra çalıştırılmalı. Duşta kalma süresi kısa tutulmalı. Yani boş yere suyu israf etmemeliyiz. Banyoda suyu iyi püskürten ve ekonomik duş başlıkları kullanılmalı. Sebze ve meyveler sürekli akan musluk altında yıkanmamalı. Temizlikte deterjan yerine sabun tercih edilmeli ki kolay sudan arındırılır, arındırılsın arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Yukarıdakilerden hangileri su tasarrufu sağlanması için yapılmalıdır? Duşta kalma süresi kısa tutulmalı. Evet, az önce söyledik. Sebze ve meyveler yıkadığımız sular çiçekleri sulamadan sulamada kullanılmalı. Mesela sebze meyveleri yıkadınız. Suyu birikti, bir kapta yıkarsanız eğer o sebze meyveyi, o suyu çiçek sulamada kullanabilirsiniz. Bulaşık ve çamaşırlar elde yıkanmalı. Hayır, elde yıkayınca daha çok su harcarız arkadaşlar. Doğru seçeneğim C şıkkı olur. Su sertliği. Ne demek su sertliği? Su sertliği demek suyun içerdiği iyon derişimi demek. İçerisinde bol miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunduran sulara sert su deniyor arkadaşlar. Sert su halk arasında kireçli su olarak bilinir. Alüminyum, demir, demir artı iki, demir artı üç, titanyum artı üç gibi yer kabuğunda bol bulunan katyonlar da sert sularda bulunabilir. Bu tür iyonları içermeyen ya da çok az içeren sular ise yumuşak sulardır arkadaşlar. Genellikle kalsiyum ve magnezyum derişimi fazla ise biz sert su olarak adlandırıyoruz. Ve bunların suda çözülme tepkimelerinde bu şekilde oluyor. Suya kalsiyum ve magnezyum iyonları veriyorlar.
Kireçli sular kaynatılırsa suda çözülmüş halde bulunan kalsiyum ve bikarbonat iyonları etkileşerek suda çözülmeyen bir madde oluştururlar. Buna da kalsiyum karbonat denir. Zamanla dibe çöker. Mesela çaydanlıklarda oluşan o beyazlık gibi. Halk arasında bu madde kireç taşı olarak bilinir. Kireçli suların tadı yumuşak sulara göre daha acımsı olur. Genelde çok işlenmiş sular daha tatlı gelir arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Yukarıda verilen iyonlardan hangileri sert sularda bol miktarda bulunur? En bol bulunanları kalsiyum ve magnezyum, demir artı iki ve artı üç de bulunur arkadaşlar. Doğru seçeneğim E şıkkı olur. Diğer örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi içme sularının özelliklerinden biri olamaz? İçimi lezzetli olmalı. Tabii acı bir tat olmamalı. Koku ve bulanık ol- olmamalı. Mikroorganizmalardan arındırılmış olmalı ki bize zarar vermesin. P H'ı altı buçuk ile sekiz buçuk arasında olmalı. İletkenliği fazla değil, iletkenliği az olmalı arkadaşlar. Çok fazla olursa tuz içeriği fazla olduğundan dolayı da bize zarar verebilir. O yüzden iletkenliği biraz daha az olmasını tercih ediyoruz biz. Sert suyun özelliklerine bakalım. Suların sert olması çoğu zaman istenmeyen bir durum. Çünkü fazla miktarda su olduğu zaman hani çökelek oluşturabiliyor ve bu çökelek de bizim eşyalarımıza zarar verebilir. Fazla miktarda sabun tüketimine neden olur. Sert sularda bol miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonları sabun ile etkileşerek çökelek oluşturur ve sabunun köpürmesini engeller. Oluşan bu çökeleğe sabun taşı denir. Isıtma sistemlerindeki boru ve kazanlarda tortu oluşumuna yol açar. Bu tortular borulardaki ısı iletkenliğini azaltarak verimi düşürür. Enerji kaybına da neden olur. Suların aşırı sertliği kurşun artı iki, çinko artı iki, nikel artı iki, arsenik artı üç gibi zehirli iyonların bulunma olasılığını arttırır. Ayrıca sularda kalsiyum artı iki iyonların derişiminin fazla olması bireylerde böbrek taşı oluşumuna arttırır. Çünkü ne kadar çok iyon derişimi varsa böbrekte o kadar çökelek oluşmasına neden olur ve bu çökelek de kum taş olarak bize zarar verir arkadaşlar. Sert sular ile yıkanan giysilerin rengi matlaşır ve yıpranır. Sert sular lavaboda, musluk gibi yüzeylerde kireç oluşumuna da yol açar. Sert sular kağıt, boya, tekstil, gıda endüstrilerinde kullanım için uygun değildir. Çünkü sert sularda bulunan katyonlar kağıdın, boyanın ve kumaşın kalitesini de düşürür arkadaşlar. Sert sular cam malzemeleri matlaştırarak zamanla aşınmasına neden olur. Hatta bazı bulaşık makinelerinde de yıkandıkça cam malzemelerin aşındığını görüyorsunuz ya da işte matlaşıyor. İşte bunun sebebi suların sert oluşudur arkadaşlar. Kireç oluşumu nasıl engellenir? Su ısıtıcılarımızda kireç oluşumunu önlemek için su içerisine asidik çözelti özellik gösteren sirke ya da limon gibi maddeleri ilave ederek ısıtma işlemi gerçekleştirilebilir. Aynı şekilde çaydanlıklara da öyle. Sirkeyle ya da limon tuzuyla kaynattığınız zaman içindeki kirecin gittiğini görürsünüz arkadaşlar.
Yumuşak suyun özelliklerine bakalım. Yumuşak suların kullanımı aile bütçesine birçok açıdan katkı sağlar. Daha az sabun ve temizlik malzemesi kullanmaya sebep neden olur. Borularda tortu ve kireç oluşumunu engeller ve su tesisatının ömrünü uzatır. Su ısıtıcılarımız, bulaşık ve çamaşır makinelerimizin kireçleş, kireçlenmesini önler. Enerjide tasarruf etmemizi sağlar. Yumuşak su kullanılarak pişirilen yemekler daha lezzetli olur. Banyo ve lavabolarda leke oluşumu engellenmiş olur ve cam malzemelerin matlaşması da engellenir, çizikler oluşmaz. Tıraş sonrası yanmalar da ciltte azalır. Giysilerimizin daha parlak görünmesi sağlanır. Yumuşak suların içimi daha da lezzetlidir arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Yumuşak sular ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Fazla miktarda sabun sarfiyatına neden olur. Hayır, sert sular sabun sarfiyatına neden olur. Su ısıtıcı, ısıtıcılarında tortu ve kireç oluşumunu azaltır. Doğrudur. İçimi sırasında ağızda acı bir tat bırakan sert sulardır arkadaşlar. Doğru dediği için B şıkkımı alıyorum. Su arıtımına bakalım. Su arıtımı nedir? Ham suların kullanmadan önce renk, koku, bulanıklık, iletkenlik ve mikroorganizmalar gibi istenmeyen özelliklerden arındırılarak iyileştirilmesine su arıtımı denir. Yağmur suları da su kaynakları arasında yer alır arkadaşlar. Hatta bazı bölgelerdeki yağmur suları içilebilir. Ancak yağmur sularının havadaki kirleticileri barındırabileceği unutulmamalıdır. Bu nedenle yağmur suları içilmeden önce istenmeyen özellikleri iyileştirilmelidir. Yani direkt içilmemesinde fayda var aslında. Yağmur suları herhangi bir kirletici içermediği durumlarda saf kabul edilir. Saf su renksiz, kokusuz ve tatsızdır. İçerisinde iyon bulunmaz. İçilmesinin sağlık açısından zararı yoktur ama çok sürekli de tüketilmemesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili isterseniz sorular çözelim. Hemen bakalım. Yukarıda verilen su kaynakları ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Su kaynakları yeraltı suları ve yüzey suları olarak ikiye ayrılır. Doğrudur arkadaşlar. Yeraltı sularında çözülmüş madde miktarı azdır. Hayır, çok fazladır. Nehir, göl ve denizler yüzey sularını oluşturur. Doğrudur. Doğru seçeneğim D şıkkı. İkinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen su kaynaklarından kaç tanesi tatlı su kaynağıdır? Havadaki nem, topraktaki nem, buzullar, nehirler, yeraltı suları. Bunların hepsi aslında tatlı su kaynağı değil mi arkadaşlar? Bütün hepsi de tatlı su kaynağı olarak alınabilir. Tüm canlılar, canlılar için temel yaşam sıvısı olan su endüstriyel amaçlar için de kullanılmaktadır. Buna göre endüstride su yukarıdaki amaçlardan hangileri için kullanılmaktadır? Çözücü olarak kullanılır değil mi? Su çok iyi bir çözücüdür. Ham madde ihtiyacı olarak da kullanılabilir veya soğutmak için de kullanabiliriz arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım.
Dünyanın dörtte üçü sularla kaplıdır. Buna karşın içilebilir su kaynakları oldukça düşük bir yüzeyde yüzey, yüzdeye sahiptir. Bu nedenle sahip olduğumuz kullanılabilir suyu israf etmememiz gerekmektedir. Aşağıdakilerden hangisi su tasarrufu ile ilgili alınabilecek önlemlerden biri değildir? Su arıtımı yapmak alınabilecek önlemlerden biri. Akıtan muslukları tamir ettirmek, daha önce de söyledik. Meyve ve sebzelerimizi su, su dolu bir kapta yıkamak, evet, akan suda yıkamayalım dedik. Endüstriyel atıkların su kaynaklarına karışmasını önlemek, evet, koruyucu filtreler kullanın dedik. Çamaşır ve bulaşıkları elde yıkamak, hayır, makinede yıkamak su tasarrufuna e, sağlar dedik. Doğru seçeneğim E şıkkı. Diğer sorumuza bakıyoruz. Verilenlerden hangileri suyun insan vücudundaki görevleri arasındadır demiş. Toksik maddelerin vücut, vücut dışına atılmasında suyun önemi çok büyüktür arkadaşlar. Kaslarımızın yüzde yetmiş beşi, kemiklerimizin yüzde yirmi ikisini oluştururlar. Vücut ısısını düzenlemeye de yardımcı olurlar. Doğru seçenek E seçeneği. Diğer sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen doğal su kaynaklarından hangisi herhangi bir ön işleme tabi tutulmadan içilebilir özelliğe sahiptir? Doğrudan içilebilir özelliğe sahiptir. Okyanuslar içilemezdi arkadaşlar biliyorsunuz. Nehirler de, denizler de, tatlı su gölleri de, yeraltı suları içilebilir kaynaklardandı arkadaşlar. Doğru seçeneğim B şıkkı. Diğer testimize bakalım. Yukarıda görselde belirtilen doğa olayı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Su, su döngüsünden bahsediyor. Doğada kirlenen sular doğal yoldan arıtılmış olur. Aynen, aslında bir arıtma sistemidir diye demiştik az önce. Suyun bir yerden başka bir yere taşınması yardımcı olur. Evet, yağmur dolayısıyla. Dünyadaki toplam su miktarını değiştirmez. Evet. Yeryüzünün şekillenmesi açısından önemlidir. Yağışlar evet önemlidir. Asit yağmurların oluşumundan etkilenmez. Etkilenir arkadaşlar maalesef. Havadaki e, bulutlardaki asitler asit yağmurları olarak geri dönebilir. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıda verilen cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi en uygun olur? Suların kullanılmadan önce renk, koku, tat, iletkenlik, bulanıklık ve mikroorganizmalar gibi istenmeyen özelliklerin iyileştirilmesine su arıtımı diyorduk değil mi arkadaşlar? En doğru cevap su arıtımı olur. Aşağıda verilenlerden hangisi sert suların olumsuz etkilerine örnek olmaz? Su ısıtıcılarında tortu bırakırlar. Sabun sarfiyatını artırırlar çünkü sabunlar sert sularda çözünmezler. Bardak ve tabak çok az çözünürler. Bardak ve tabaklarda kireç lekeleri oluştururlar. Enerji tüketimini artırırlar. Sağlık açısından tehlikelidir de diyemeyiz arkadaşlar aslında. Diğer sorumuza bakalım.
Su canlılar için temel yaşam sıvısıdır. Buna göre suyun insan yaşamındaki yeri için aşağıdaki verilenlerden, hangi, verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Beyin fonksiyonları için gereklidir. Evet, hatta çok başınız ağrıdığı zaman arkadaşlar su içebilirsiniz. Suyu içtiğiniz zaman baş ağrınızın azaldığını, hatta geçtiğini bile görebilirsiniz. Besinlerin sindirimi için gereklidir. Eklemlerin kayganlığını sağlayarak hareketi kolaylaştırır. Kanın yaklaşık yüzde doksanı sudur. Yaş ilerledikçe insan vücudundaki su oranı azalırdı değil mi arkadaşlar? Bebeklerde daha fazlaydı bu oran. Doğru seçeneğim B şıkkı. Yukarıda suların sertliklerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Çeşme suyu, yağmur suyu, kaynamış su. Şimdi arkadaşlar çeşme suyunda en çok iyon bulunan sudur. Kaynamış su daha az, yağmur suyunda yok denecek kadar azdır arkadaşlar. Doğru seçeneğim C şıkkı. Son sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen iyonlardan hangisi sularda sertliğe neden olan iyonlardan biri değildir demiş. Ne dedik? Kalsiyum ve magnezyum en çok sertliğe neden olanlardan, sonra demir artı iki, demir artı üç. Sodyum suda sertliğe neden olmaz arkadaşlar. Doğru seçeneğim C şıkkı. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kendinize dikkat edin.